Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin iki bin yirmi beş yılı ihracat rakamlarını açıkladı. Erdoğan'ın paylaştığı verilere göre Türkiye'nin yıllık ihracatı iki yüz yetmiş üç milyar dolara ulaştı. Bu rakamla Cumhuriyet tarihinin en yüksek yıllık ihracatının gerçekleştirildiği belirtildi. Açıklanan verilere göre Türkiye'nin mal ve hizmet ihracatı geçen yıl üç yüz doksan altı virgül beş milyar lira oldu. Aralık ayında ise bir önceki yıla kıyasla üç milyar dolarlık artış sağlandı. Böylece aylık ihracat ilk kez yirmi altı milyar dolar seviyesini aştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği bilgilere göre İzmir ihracatı iki bin yirmi beş yılında yirmi üç milyar dolar olarak kaydedildi. İzmir, bu rakamla İstanbul ve Kocaeli'nin ardından Türkiye'nin en fazla ihracat yapan üçüncü ili oldu. İzmir ihracatı iki bin yirmi beş verileri, kentin dış ticaretteki konumunu koruduğunu ortaya koydu. Ekonomiye ilişkin değerlendirmelerde de bulunan Erdoğan, Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyreği itibarıyla bir trilyon beş yüz otuz sekiz milyar dolara ulaştığını ve bu alanda da yeni bir rekor kırıldığını ifade etti. Dış gelişmelere de değinen Erdoğan, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın Karadeniz ticaretini tehdit eder boyutlara ulaştığını belirterek, adil bir barış çağrısını yineledi. Türkiye'nin dış politikasının temelinde çatışma değil, işbirliği ve istikrarın yer aldığını söyledi. Uzmanlara göre İzmir ihracatı iki bin yirmi beş performansı, kentin sanayi, tarım ve liman altyapısının dış ticaretteki önemini bir kez daha ortaya koyuyor.